Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
İlahi ya Rabbel alemin. Bizlere hidayet buyurduktan sonra kalplerimizin kaymasına fırsat verme ya Rabbi.
Amin.
Tarafından cümlemize rahmet ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Dünya hayatında güzel işler, ahiret hayatında güzel sonuçlara bizleri ulaştır. Cümlemizi cehennem azabından muhafaza eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'de Rabbim ilmimi artır buyuruyorsun. İlmin artışı Kur'an'ı ve onu göndereni tanımakla başlar. Ya Erhamer Rahimin, bu vesileyle toplanmış bulunan bu güzel heyeti bu inşaatın tamamlanmasında muvaffak eyle ya Rabbi.
Amin.
Çalışan kardeşlerimizi her türlü kazadan, beladan muhafaza eyle. Okuyacak olanlara sağlık, afiyet, ihlas, takva, vera ve güzel ahlak nasip eyle ya Rabbi. En kısa zamanda tamamlayıp hizmete açmaya cümlemizi muvaffak eyle. Maddi ve manevi yardım yapan kardeşlerimize bereketler ihsan eyle.
Amin.
Geçmişlerine rahmet ihsan eyle ve güzel insanlarımızın gönüllerini de bu hayra vesile ederek en kısa zamanda tamamlamayı biz ümmeti Muhammed'e nasip eyle. Gerek ülkemizde, gerek Gazze'de, gerek Doğu Türkistan'da, gerek Hindistan'da, Çin'de, nerede olursa olsun Müslüman kardeşlerimizin izzetle yaşayabilecekleri güç, kuvvet ve bizlere ameller nasip eyle.
Amin.
Dualarımızı makbul eyle, ölmüşlerimize rahmet eyle. Bizlerden sonra samimi olarak bırakacağımız sadakayı cariye daima devam eden bir hayır müessesesi olarak buranın da yaşamasına muvaffak eyle. Amin ve bi hurmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.